Mardin'de kaybolan yedi ve dokuz yaşındaki iki çocuktan acı haber geldi. Çocukların cansız bedenleri donmuş gölette bulunurken olayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Abdullah ve Davut kayıptı. Acı haber donmuş göletten çıktı. İki arkadaşın cansız bedenine ulaşıldı. dokuz yaşındaki Davut Esen ve yedi yaşındaki Abdullah Erat, Mardin Mazı Dağı'na bağlı Meşeli köyünde evlerinden ayrılmış, bir daha da geri dönmemişti. Ailelerin ihbarıyla harekete geçen ekipler her yerde onları aradı. En son aramalar çocukların gitmiş olabileceği ihtimali üzerine köy yakınındaki sulama göletinde yoğunlaştı. Gölette özel dalgıçların yaptığı aramada iki çocuğun cansız bedenine ulaşıldı. Çocukların cansız bedenleri göletten çıkarılırken yaşanan acı tarifsizdi. İki çocuk cansız bedenleri otopsi sonrası gözyaşları içinde toprağa verilirken olayla ilgili geniş çaplı soruşturma başlatıldı.